Herkese merhabalar. Bugün Buse Bursa'ya geldi. Kendisi İstanbul Yalova arasında öyle bir yerde yaşıyor. <laughs> Bursa'ya gezmeye geldi, bizi ziyarete. Biz de teleferiğe geldik. Az sonra bineceğiz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Daha önce bindin mi?
Hayır.
Tamam, teşekkürler.
<laughs> Bu kadar.
Röportaj bitti. <laughs> Ben ilk defa teleferiğe geldim ve bayağı hızlı geldi gözüme. Yani bir tık korkuyorum. Siz heyecanlı mısınız veya korku var mı?
Biraz var.
Yükseklik korkusu biraz var, evet.
Evet, herkes birazcık tırsıyor.
Ben de binememe korkusu var.
Ve birazcık da sis var. Aşağıya görebileceğimizi düşünmüyorum. Manzara izlemeye gelmiştik ama nasip. <laughs> Ve şu an biz buna bineceğiz. Giriyorum.
Açmadı.
<laughs> Bismillah. <laughs> Bindik. Eğleniyor musunuz?
Çok.
Ürkütücü.
<laughs> Birazcık sallanıyor.
Çok çok ürkütücü.
Ama manzara çok iyi.
Oğlum serbest bir de.
Sisli sisli.
İşteki şeyde falan.
Evet, yani ben de ona bakıyorum. Zincirler bizi yukarı çıkarıyor ve ya
Ama o
Duran
<laughs>
filmden sonra
en son
kesinlikle son durağı
başladı.
kaçıncı filmi çıktı?
izlemiyoruz. 5 çıktı.
Aa.
6 şu an çekiliyor.
6 <laughs> 6'yı şu an çekiyormuşuz, Allah korusun. <laughs> Bilmiyorum.
Bu kadar. Bayağı.
Abi bayağı sanırım şeye falan çıktık. Rize'deki, şeydeki <laughs> bulutlara bak, aynen yayla gibi.
Yaylaları.
Başarıyla indim. <laughs> Çok iyi bir yolculuktu.
Çok eğlenceliydi.
Evet. Heyecanlıydı.
Semih'in ayakları uyuştu.
Evet, o en sondaki bayır çıkılan yer bayağı kötüydü. Sen korktun mu?
İki ödlekle beraberim arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım? Çok kötüydü. <laughs> Oradan korkmayan insan bilemiyorum. Fazlaca cesurdur. Donuyorum arkadaşlar. Donuyorum. Evet, eldiven unuttuk. Nasıl oldu? Hiç yok.
Ben influencer olacağım.
Bunları öğrenmeden nasıl influencer olacağım?
Semih bana YouTuber olmayı öğret.
Hadi öğreteyim hemen. Şimdi öncelikle <laughs> bu çok klasik.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben böyle şeylerle giriş yapmıyorum.
Buse'yi izlemeyin.
<laughs>
<laughs> Beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok uzunsun.
Aynen.
Sevdiğini biliyoruz.
Uludağ'ı.
Uzun.
Uludağ'a.
Daha iyi.
Uf.
Uludağ, Uludağ'ı. Arkadaşlar lütfen. <laughs> Herkes.
Kamu spotu.
Herkes.
Türkçemizi güzel kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Buradan Kübra'ya selamlar.
<laughs> Uludağ'a değil, Uludağ. Dağları, kileri de güzel ayırıyoruz. Lütfen. Yani Türkçemizi düzgün kullanalım.
Geçen Google'da key'ler nasıl yazılır diye arattım. <laughs>
<laughs> Sonuna ler koyuyormuşsun ve anlamlı oluyorsa mesela seninkiler bitişik yazılıyor. Anlamsızsa ayrı. Buradan Türkçe dersi.
Saat mi oradaki?
Hemen baz istasyonu yani.
<laughs> Çok saat.
Nurna nerede saati gördün?
Orada neden saat olabilir acaba?
Miyobum arkadaşlar.
<laughs> Şunu saat sandı.
Belki kuşlar saat <laughs> öğrenmek istiyor.
Şuradaki. <laughs> Ay, kuşlara saati belli etmek için.
Biz galiba yanlış yere indik. Sarıalan'da indik ama burası bu şeylerin olduğu yermiş.
Burada inmek zorundaydık da.
Şuraların. Bir daha binmemiz gerekiyormuş işte daha ileri gitmek için.
Zorunda mı yani?
Evet, zorundaydık.
Aa, ben şu kayaları hatırlıyorum. Onlara binmiştim. Binmiştim yalnız. <laughs> Sanki oyuncak.
Bindin mi?
Tırmanmıştım küçükken. Bir şey diyeceğim, ölmüş gibi yatıyor.
<laughs> Bak senin için de yollar açtım geldim.
<laughs> Öyle bir şarkı vardı.
<laughs> Ya keyfe bak.
<laughs> Ay kocaman. Tamam. O çok sıkıydı. İyi. Evet arkadaşlar, Uludağ'ımız. Bursa'mızın dağı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Ya burası çok kardan melek yapılacak yer.
Atla istersen.
Atlayayım.
Atla hadi.
Bir de bayıl şöyle.
<laughs> Ben izlerdim arkadaşlar. Videomu izlememiş Buse.
Ya arkadaşlar.
Bir de geldi kanalıma misafir oluyor ya, böyle bir şey yok.
Bilmiyordum video olduğunu.
Terbiyesiz terbiyesiz.
Instagram'a attım sanıyordum.
Senin videolarını izleyemiyor.
Böyle arkadaş mı? Arkadaşlarım izlemezse kim izleyecek be?
Harbiden.
<laughs> Çok ayıp, çok.
Reklamını yapamamışsın. YouTube attığını bilmiyordum.
Link in bio. Daha ne diyebilirim? Evet, Sarıalan'da aktarmamızı yaptık. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Niye tekrar aşağı iniyoruz? Sanki daha önce indik. Bir kere indik. <laughs> Ve yukarının rakımı da 1800'müş. Yerden 2 kilometre yüksekteydik.
Hayır ya, ben diyorum Zeynep diyorum hani Semih'le aynı şehirdesin, niye buluşmuyorsun?
Ben de çıkmıyorum.
Zeynep. Benim kuzenimin adı da Zeynep. Buradan Meva'ya selam olsun.
Sallıyor.
Meva'cım öpüyorum seni.
O da diyor ki Semih her gün
Gerçekten dolaşmamız lazım.
Çıkış yazıyor. O zaman buradan gittiğini biliyorsun.
İçeriği dolaştırıp öyle çıkartıyorlar. İkiye mi burası ya?
Şimdi arabanın yerini hatırlıyor musun? <laughs>
Evet.
Ben Semih'e yollamıştım onu.
Aynen konum da var da hatırlıyor gibi hissediyorum. Bakalım bulabilecek miyiz?
Ben Bursa'ya gelmiştim.
Olur.
Bursa'ya kadar gelip İskender yemek yerine gidip bir yerde döner <laughs> yemiştim. Şu an bunu hatırladım. O yüzden ilk defa <laughs>
Video şu an dislike ya. <laughs>
Kendileri bitiyor.
Her şehrin kartını toplamayı seviyormuş arkadaşımız.
ben şey yapıyorum, koleksiyon yapıyorum.
Ha, o zaman.
Şu an İzmir, İstanbul, Çanakkale var.
Başka?
Yakında Bursa ve Ankara olacak.
<laughs>
Sizinkinin ismi ne?
Bursa kart, bu kart. Kısaltması bu kart.
Bu şarkı güzelmiş.
Evet. Şey, genel...
İdonuz Budo.
Evet. Genel her şeyin adı da Burulaş. Bursa Ulaşım.
Onu gördüm.
Evet.
Çok saçma o. O çok saçmaydı.
Bence çok güzel. Hepsinin üstünde yazıyor. Ve uluslararası otobüs bilmem ne.
Hayır. Otogarın üstünde öyle bir kısaltma vardı.
İşte o şirketin olduğu için. Burulaş şirket.
Hı.
Buradan reklamını yaptık Bursa'nın.
<laughs>
Ali Nur Aktaş.
Sponsor olmak isterse.
Beklerim. Berat bizi çarşıya bıraktı. Bursa'ya geziyoruz. Bursa'ya çarşıyı anlatıyorum. Buralar Bursa. Evet. Burası söyleyeceğim birazdan. Şurası heykele çıkıyor. Yani neydi buranın adı?
Aa, bizde de heykel var.
Setbaşı mıydı? Neydi? Bizim heykelimizin ortasında Atatürk heykeli var. Böyle.
Bizde de.
Okey.
<laughs> Özgürlük.
<laughs> Bizden kalsın İstanbul, Yalova.
Yalova.
Yalova. <laughs> Küçükken annemle biz buralara geldiğimizde ben hep kayboluyordum. Şimdi kaybolursak şaşırma.
Güzel.
Heh.
Annenden mi ayrılıyordun da kayboluyordun?
Hayır hayır. Yani böyle hep konuşuyorduk işte diyordum ben böyle. Kendim gelsem buraya kaybolurum kesin. Bulamam bir yerleri falan.
Ha.
Onun için.
Benim en büyük korkularımdan birisi de küçükken.
Ben de çok korkuyordum. Mesela annemi bir saniye göremeyeyim direkt başladım ağlamaya.
Evet. Benim şeyim vardı. Misafirliğe gittiğimizde beni orada unutacaklar sanıyordum.
<laughs> Ben de böyle yapışıyordum anneme. İşte burası
Bak.
Bir Bursalı olarak kendimden utandım ama buraların isimlerini karıştırıyorum. Setbaşı mıydı? Setbaşı olabilir, heykel de olabilir. Bilmiyorum, birisi işte. Bu Ulu Cami, gel oraya gidelim. Bursa arkadaşımız kestaneyi sevmediğini iddia ediyor.
Evet.
Bursalılar çok ayıp etmiyor mu?
Çanakkale'de yapmıştım. Yememiştim.
Ama o güzel olmamıştı ya.
Yok.
Sorun bende değil, kestanelerdeydi bu arada, lütfen.
Ama kestane şekerini bilmiyorum.
Onu yedireceğiz şimdi. Bakalım beğenecek misin? Pastasını alırız, yukarıda var. Niye oradan alıp gelmedik?
Sütlü bir şey diyordun, var diyordun.
Süt helvamız. Onu da yiyelim. Ama nerede yiyeceğimizi bilmiyorum.
Bak süt helvası daha çok hoşuma gider.
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın demek isterdim ama bu kız gidecek. <laughs>
<laughs> Evet. Akşam 6.30'da otobüsüm var arkadaşlar.
Evet.
Canlı yayın olsaydı yazarlardı.
<laughs> Evet, turist nasıl izliyor etrafı görüyorsunuz. <laughs> 1399'da yapılmış Ulu Camimiz. Yani o kadar eski. Bu yüzden önemli. Şu an kendimle gurur duyuyorum buraları hatırladığım için. Cidden küçükken hep korkuyordum kaybolurum vesaire diye. Bir de Bursalı olunca biliyorsun Bursa'nın düğünleri meşhurdur. Bilir misin?
Hayır.
Hiç Bursa düğününe gitmedin mi? Oo. Çok güzel oynarız, yeriz.
Çağır bir gün gelirim.
<laughs> Olur.
Pasta yeme.
<laughs>
<laughs> Düğünlere gitme sebebim sadece pastadır.
Benim de öyle bir tık. Abuk sabuk yerlerden girip istediğim yere çıktım. O yüzden mutluyum.
Yemek.
Evet, şimdi Bursa'ya İskender yedireceğiz. Bakalım beğenecek mi?
Bakalım.
Diyor ki Yalova'da yemiştim diyor. Ondan daha iyi kötüyse diyor. Dedim sen ne diyorsun?
Yıldız Pide.
<laughs> Reklam da yapıyor burada. Altı hemen kamu spotu.
Yalova'ya Yıldız Pide'ye gelin. İskender.
En güzel nerede yenir bilmiyorum gerçekten süt helvasını.
Sen nerelerde yiyorsun?
Evde yiyorum, annemler yapıyor. Evet, Bursa'ya ilk defa pide köfte yiyecek. Bursa'ya geldi. Evet, tat bakalım.
Evet ve çok açım. Ne olursa olsun beğeneceğim şu an.
<laughs> Ya normal köfte işte, böyle sosu var, pidesi var. Biber var, biber sevmem ama.
Ben de sevdim.
Ne oldu?
Kendimi izleniyor gibi hissettim çok fazla.
İzleniyorsun.
<laughs> Ve beğendim. Köfte severiz.
<laughs> Afiyet olsun.
İskenderinizi tadamadık ama.
Zaten çok sevdiğim bir yemek olur kendisi. Canım pideli köftem. Yani severim, yerim, yiyeyim.
Hadi biraz da sen ye. <laughs> <laughs> Sizde bir pide koyma şeyi var <laughs> sanırım. <laughs>
Bursalı olarak hamur işlerini severiz. O kadar övdüm ki Bursa'yı.
İnsan övesi geliyor ya kendi şehrine.
Arkadaşlarım beni tanıyın videosu çekmemi istiyorlardı hepsi. Kendimden birazcık bahsedeyim. Aslında ben Bursalı değilim. Yani Bursa'da doğdum, büyüdüm ama aslen memleketimiz Kahramanmaraş.
Nerelisin?
Bunu bilmen lazım.
Dondurma istiyorum.
<laughs> Ben hayatımda gitmedim.
<laughs>
Yani hiç gidip gelmedim. O yüzden ben Bursalıyım diyorum. Yani bence doğru. Bursalıyım. Canım Bursa.
Tüm Yalovaları Facebook'taki Yalova 77 sayfasında <laughs> selam. Yoğurdun yanına ayran söylememiz çok saçma olmuş.
Bunu fark ettim. <laughs> Abi geleceğini biliyordum ben aslında. <laughs> Ama şimdi sağlıklı besleniyorum ya, diyetteyim. <laughs>
<laughs> Pideyle diyet.
Buse Bursa'yı köy zannediyor. Diyor ki otobüste kartla mı biniyorsunuz? Yok diyorum, jetonla biniyoruz biz. <laughs> Kadir Yusuf var mı diyor.
Parayla da binebiliriz.
Metroda giderken 10 tane falan görebilirsin. <laughs> Tamam ben bu kadar ezmeyeyim, yazık.
Tamam ya. Ben bugün gidip senin buz pateni şeyini izleyeceğim.
Hala izlememiş. 2 hafta. <laughs> Bakalım beğenecek misin? Çok merak ediyorum. Sütlaç sevmiyormuşsun ama bence beğeneceksin. Ben beğeneceğini umuyorum. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Mutluyum.
<laughs> Ben daha çok. Ah, ah.
Ama helva gibi değil.
Çünkü sütten yapılıyor.
Çok güzel tadı.
Şimdi en son Özlüce'ye geldik.
Evet.
Bursa burada gördü.
Son durak.
Aynen. Beğendin mi Özlüce'yi?
Kafeleri <laughs> görürsem daha çok beğeneceğim.
Evet. Şimdi o taraflara gidiyoruz. Sadece evlerin olduğu yerleri gördü. En çok hangi ilçeyi beğendin? Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer, hangisini seç? Yaşasan hangisinde yaşarsın?
Yaşasam.
Evet.
Osman Gazi'de yaşarım arkadaşlar. Ya da burada da yaşayabilirim ya.
Güzel binalar var yani. Burası en güzeli, evet.
Evet.
Tezahürat geldi buradan.
Bu binaları sevdim.
Tamam, sana hemen ev tutalım buradan.
Ama arkadaşlar ben İstanbul'da yaşıyorum.
Arkadaş Taksim'de, Cihangir'de yaşıyor yani.
Yani. <laughs>
Burayı ne yapsın?
Evet, çocuğu Anatolium'a getirdik. Otobüsünün gelmesine yarım saat var.
Çocuğu.
Evet. Gerçi gelmiştin galiba daha önce.
Tabii aramızda ya hatırlamıyorum. Küçükken gelmişimdir.
Evet, 2 saattir, 2 saat demeyeyim, yarım saat otobüs bekliyoruz, anca otobüsü geldi.
Evet.
Sonunda şehrine geri dönüyor.
Sonunda.
Evet.
Yalova'yı özledim.
Evet. Sana iyi yolculuklar diliyoruz. Kendine iyi bak, yine bekleriz.
Tamam, geleceğim.